Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Anil Hasan radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem men kara'a Fatihatel kitabi, kim Fatiha-i Şerif'i okursa fekeennema kara'et Tevrat, o kişi sanki Tevrat'ı okumuştur. Vel İncil, sanki İncil'i okumuştur. Ve Zebur, sanki Zebur'u okumuştur. Vel Furkan, sanki Kur'an'ı okumuştur. Yani Fatiha'yı okuyan dört kitabı okumuş gibi. Dört kitabın şifreleri Fatiha'da. Böyle bir sure bilinmez mi? Böyle bir sure okunmaz mı? Bilmemek büyük bir mahrumiyet. Bilip de okumamak daha büyük bir mahrumiyet. Yani bu zenginliği biz müminler olarak da bilmemiz lazım. Allah'ın bize büyük bir lütfudur Fatiha'yı bahşetmesi. Habibine bunu diyen bize de Efendimiz'e bunu diyen Cenab-ı Hak bize de bunu söylüyor. Yani siz kafirlerin malına, mülküne, efendim onların şuyu var, buyu var, bu kadar zengin, buna bakmayın diyor Mevla. Ben size Fatiha'yı verdim. Büyük bir servet verdim. Büyük bir zenginlik verdim. Şimdi Fatiha ile ilgili birkaç hadis-i şerif daha okuyalım. Biraz önce okumuş olduğum hadis-i şerif Ebu Ubeyd, Suyuti, Durrul Mensur'da geçiyor. Bu okuyacağım yerde Ebu Nuaym'de geçiyor. İmam Mücahit rahmetullahi aleyh şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Ranne iblisu erba'an hine lu'ine ve hine uhbita ilel ard ve hine bu'ithen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve hine unziletil hamdülillahi rabbil alemin. İblis, şeytan dört kere bağırdı buyuruluyor. Izdırabından feryat etti şeytan. Birincisi lanetlendiğinde, lanet kovulduğunda, Allah tarafından lanetlendiğinde feryat etti, bağırdı. İkincisi yeryüzüne indirildiğinde. Üçüncü feryadı Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin gönderildiğinde. Dördüncü feryadı, dikkat edin, Fatiha-i Şerife indirildiğinde. Ne acayip sure. Bir başka Ata radıyallahu anh şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. İzâ eradte haceten fakra bi fatihatil kitab hatta tahtimiha tukza inşaallah. Bir hacetinin, ihtiyacının meydana gelmesini istersen, yani bir sıkıntının giderilmesini istiyorsun, bir hastalığın var, şifa bulmak istiyorsun. Fatiha-i Şerife'yi sonuna kadar oku, İnşallah hacetin görülür, istediğin yerine getirilir buyruluyor Suyuti Durrul Mensur'dan.
Ve kıymetli kardeşlerim, son olarak tabii çok Fatiha-i Şerife ile ilgili hadis-i şerifler var. Son olarak Müslim'de geçen, yani Kütüb-i Sitte sahih hadis-i şerif, Müslim'de geçen bir hadis-i şerifi zikretmek istiyorum. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki bir kere Cibril-i Emin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorken üstten doğru bir ses duydu. Hemen başını kaldırıp duyduğu ses şuydu: bir kapı açılıyor gökten. Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e dönerek dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, bu kapı, açılan bu kapı öyle bir kapıdır ki bugünden önce açılmamıştır. İlk defa bugün açılıyor bu kapı, buyurdu Cebrail aleyhisselam. Bunun üzerine o kapıdan bir melek indi. Sonra Cebrail aleyhisselam yine dedi ki bu yeryüzüne inen bir melektir ki bugünden evvel hiç inmemişti. İlk defa geliyor. Bakın şimdi. Ve böylece o melek gelip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selam verdi. Ve dedi ki iki nurla müjdelen ki onlar sana verildi. Senden evvel hiçbir peygambere verilmemişti ya Muhammed. Ben sana diyor iki nur getirdim ya Muhammed. Bununla müjdelen, hiçbir peygambere verilmeyen iki nuru sana getirdim. Nedir o iki nur? Biri Fatiha-i Şerife, öteki de Sure-i Bakara'nın sonlarıdır, yani Amener Resulü. Sen bunlardan okuduğun her harfe karşılık mutlaka içlerindeki sevaplara, derecelere, sırlara nail olur, kavuşursun buyurdu. Ne büyük müjde değil mi kardeşlerim? Fatiha ve Bakara suresi. Bununla ilgili hadis-i şeriflerimiz daha çok gidiyor. Bir hadis-i şerif daha okuyalım Fatiha-i Şerife ile ilgili. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Erbaun unzilet min kenzin tahtel arş, Ümmül Kitab ve Ayetül Kürsi ve Havatimu Suretil Bakara vel Kevser. Dört şey Arşur Rahman Allahu Teala'nın bütün kainatı kaplayan tahtının altındaki hazineden indirilmiştir buyuruyor. Dört şey hazineden indiriliyor. Bunlar da birincisi Fatiha-i Şerife, ikincisi Ayetel Kürsi, üçüncüsü Bakara suresinin sonu yani Amener Resulü ve dördüncüsü Kevser suresidir buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Şunu tekrar etmek istiyorum kıymetli kardeşlerim.
Kur'an indirilmiş olan 103 kitabın özetidir. Fatiha da Kur'an'ın özetidir. Özüdür. Şifresidir, sırrıdır. Yani bir kişi Fatiha-i Şerife'yi okuduğu vakitte 104 kitabın şifresini, sırrını okumuş oluyor. Dolayısıyla bunu okuyarak mesela bir insan işte bir sıkıntısını, bir haceti inanarak bunu okuduğu vakitte biiznillah şifa bulur. Yani biz bizde olan bu kıymetleri bilmemiz lazım. Bunları biz bilmediğimiz için ne yapıyoruz? Mesela bir sıkıntısı oluyor, hastası oluyor bir kişinin. Hemen efendim cindarlara tabiri caizse efendim falanca yerde bir nuskacı var, onlara gidiyoruz. Onlara bir şey yazdırıyoruz, çizdiriyoruz. Halbuki iyi olayım derken bir bakıyorsunuz ki daha da kötü neticeler hasıl oluyor. Ancak bu ayet-i kerimelerden anladığımız şekil üzere Fatiha'yı inanarak okumak tabi. Diyelim ki Ali Efendi okuyor, şifa veriyor. Aynı şeyi Veli Efendi okuyor, şifa vermiyor. Bu neden kaynaklanır? Biri nefesle alakalıdır. Ağızla alakalıdır, ihlasla alakalıdır, takvayla alakalıdır. Ama Kur'an'da şifa var mıdır? Vardır. Bunu Cenab-ı Allah buyuruyor ayet-i kerimede. Estaizu billah, bismillah. İsra suresi 82. ayet-i kerime. Bunu da unutmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minin. Ve nunezzilu minel Kur'an. Kur'an'dan indirdiğimiz şeyler var ya, Mevla buyuruyor ayet-i kerime. İsra suresi 82. ayet-i kerime. Kullarım, Kur'an'dan indirdiğimiz Yasin-i Şerif'tir, Bakara suresidir, efendim Ali İmran suresi, Fatiha-i Şerife, bunlar var ya diyor Cenab-ı Allah. Bizim indirdiğim ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifaun ve rahmetun lil müminin. O indirilenler müminler için hem şifadır hem rahmettir. Devamında ve la yezidu zalimin illa hasara. Zalimlerin de hüsranlarını artırır o Kur'an ayetleri. Zalimlerin hüsranını, küfrünü artırır ama müminler için de rahmettir ve şifaun şifadır buyuruyor. İşte bu ilaç bu. İlaç Kur'an-ı Kerim. İlaç Fatiha-i Şerife. İlaç Ayetel Kürsi. İlaç İhlas-ı Şerifeler. İlaç efendim İhlas-ı Şerife, Felak Naslar. Yani hepimizin bildiği sureler. Ama toplumda bakın bu kadar büyük bir sure. Hani bize diyelim ki bir çocuk geldi ya da bir hasta geldi. Hani hocam buna bir şey okur musunuz diye. Bak o toplumda olanı söylüyorum. Hemen Diyelim ki bu bilgiler dahilinde hadi bir Fatiha okuyalım. Okuduk. Hani üç İhlas bir Fatiha okuduk diyelim, üfledik mesela. Karşı taraf bunu biz de biliyorduk. Ya bunu biz de biliyorduk. Ne bekliyor, ne istiyor? Ya farklı bir şeyler. Hani farklı bir yerler oku. Hiç duyulmadık bir yerler oku. Ne hacet var? Kur'an-ı Kerim'in özü 104 kitabı içine alan bir sure. Bunun eşi benzeri yok.